Merhaba, Gırla Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Suudi Arabistan'da görüntülenen ejderha hakkında bilgiler vereceğim. Eylül 2016 başlarında, yani birkaç hafta önce kadar sosyal medyada büyük yankı uyandıran, Suudi Arabistan'da uçarken görüldüğü ve vurularak öldürüldüğü iddia edilen, gerçekliği hakkında tartışma söz konusu olan ejderha hakkında bazı bilgi ve teorilerden bahsedeceğim. Bilindiği gibi ejderhalar birçok efsane ve mitolojide başrol oynamışlardır. Genel olarak ağzından ateşler çıkaran, uçabilen ve ne hikmetse ya bir prensese ya da hazineye ulaşmak için öldürülmesi gereken bir hayvandır. Hatta oyunlar bile bundan etkilenmiştir. Böyle oyunlar illaki oynamışsınızdır. Ejderhalar neredeyse her kültürde yer alırlar ve bazı kültürlerde kanatlı, bazılarında ise kanatsızdırlar. Peki ejderhalar gerçekten yaşamışlar mıdır? Dünyanın her yerinde tarihi çok öncelere dayanan ve fiziksel benzerliklerle gerek mitoloji gerekse efsanelerde yine benzerlikler olan ejderhalar gerçekten yaşamış olabilir. Belki insanlar ejderhalar ile savaşmış, belki onları evcilleştirip kapılarının önüne bağlamış olabilirler. Kim bilir, belki kahvaltıda ejderha yumurtası bile yiyorlardı. Her neyse, bu kadar mizah yeter. Şimdi teorimize odaklanalım. Bundan 1-2 yıl önce kadar mamutların tekrar klonlanarak hayata döndürülebileceği hakkında bir çalışma vardı. Eğer fosil iyi korunmuşsa gerçekten bu olabilir. Evet, mamut hayata döndürülebilir. 2013 yılında başlayan bu çalışma herkese duyuruldu. Haberlerde çıktı, basına haber verildi. Fakat bildiğimiz gibi gizli yürütülen çalışmaların haddi hesabı yok. Bu ejderha görüntüleri gerçekse el altından yürütülen çok gizli bir çalışmanın sonucu olabilir. Veya tamamen palavra, bir fotomontaj olabilir. Bunu zaman gösterecektir. Benim düşüncelerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.